Aracımın anahtarı yazın tatildeyken maalesef ki cebimde deniz suyuyla karşılaştı. Cebimde unutarak suyun heyecanına kapıldım ve bir sıvı temasıyla karşı karşıya geldik. Hemen çalıştırmadım zaten, fark ettiğimde doğrudan karaya çıkıp ilk işim pilini yerinden çıkartmak oldu. Pilini çıkarttıktan sonra güneşte kurumaya bıraktım. Bütün gün boyunca hiç ellemedim. Tatilde olduğumuz için herhangi bir pirinç vesaire de bulup içine atamadım. Bu şekilde pilsiz bir şekilde kalmaya devam etti. Daha sonra aradan haftalar falan geçti. Bu şekilde hiç kullanmadım. Yedek anahtarı kullanmaya başladım. Allah'tan yedek anahtar yanımdaydı. Arabayı çalıştırabildim. Burada da anahtarın içini açıp ya daha önce çalışmadığını size göstermek isterdim. Onu unutmuşum. Pil takıp denediğimde çalışmıyordu. Ben de sökmeye karar verdim. Bu videoda söküm ve temizleme işlemlerini izleyeceğiz. Yaptığım diğer işlemleri de paylaşacağım. Sökme işlemini gördüğünüz gibi buradan ince bir tornavidayla, şimdi bu ucu değiştireceğim. Tam olmadı. Biraz daha ince bir uçla araya buradaki tırnaktan kurtaracağım üst kapağı. Daha ince bir uçta çok kolay bir şekilde çıktı. Anahtar orijinal anahtarı. Daha sonra anahtarı ikiye ayıracağız. Burada küçük, yani kısa tornavidalardan ziyade uzun bir tornavidayla yaparsanız üstteki delikten. Fakat burada dikkat etmeniz gereken karta zarar vermemek. Uzun ince bir tornavidayla düz çok rahat bir şekilde ayırabilirsiniz. Buradaki pislikleri temizleyeceğiz. Kontak sprey kullanıyorum. Yağsız olacak. Kartı ayırdıktan sonra bakın bir burada, bir burada mühür var, plastik. Bunları hemen altına tornavidanın ucunu sokarak ince bir tornavidan kıracağız. Daha sonra kart çok basit bir şekilde çıkacak. Hemen kartı inceliyoruz. Herhangi bir oksitlenme, herhangi bir temassızlık, lehim atması vesaire var mı diye kontrol ediyoruz. Daha sonra kartı temizleyeceğim. Kartı da izopropil alkolle temizliyorum.
Temizlik işlemi bittikten sonra ışık altında son kontrollerimi yapıp bundan sonra multimetremi alıp burada hatlar arasında kopukluk var mı yok mu bunları kontrol edeceğim. Multimetreyi kısa devre moduna veya diyot moduna alıyoruz. Bütün hatları kontrol ettikten sonra herhangi bir temassızlık göremedik. Değerlerde de bir sıkıntı gözükmüyor. Butonları kontrol etmeyi burada yapmadım ama yapması basit. Bacaklarına dokundurduğunuzda, yani çapraz karşılıklı herhangi bir sinyal yoksa doğru bacaktasınız ve sinyal yoksa iki bacağı tutarak butona basıyoruz ve butona bastığımızda bir değer alıyorsak bir sıkıntı yoktur, buton çalışıyordur. Değer alamazsak buton içini açabiliyoruz. Çok basit. Yandaki tırnaklardan kurtarıp içindeki tane alüminyum, yani bir levha var. Bu levhaların yönünü veya temizliğini yapabiliriz. Yönünü dikkat etmeniz gerekiyor. Yanlış takarsanız buton klik sesi vermeyecektir. Sökme işleminin tersini yaparak topluyoruz. Ben burada takma işleminin tamamını göstermedim. Fakat hemen şöyle üstünkörü taktım ve pilini de yerleştirdim. Çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Kumanda çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şanslıyım ki ciddi bir hasar almamış. Zaten arka kapağında bir contası var. Komple etrafında da güzel bir yapıştırıcı ile yapıştırmışlar. Burayı sağlam bir epoksi ile yapıştırabiliriz. Bir sonraki sıvı temasına daha dirençli olacaktır. Bana katlandığınız için teşekkür ederim. Aklınıza bir soru takılırsa yorumlarda buluşalım. İyi günler dilerim.